Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yine çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve yine çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz harika bir börek tarifim var. Bu tarifimi isterseniz kahvaltılarda, özellikle sevgili arkadaşlarım kahvaltılarda veya çocuklarınızın beslenmesinde e, birazdan da sizinle paylaşacağım. Ben biraz e, fazla bir börek hazırladım çünkü okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Yani bu böreği fazlaca hazırlayıp dilerseniz difrizinizde veya buzdolabınızın buzluk bölümünde saklayabilirsiniz. Canınızın çektiği zaman veya benim yapmış olduğum gibi çocuğunuzun beslenmesinde ara ara değişiklik olsun diye e, hiç mikrodalgada ısıtmanıza gerek yok sevgili arkadaşlarım. Oda sıcaklığında kendi halinde ısınsa dahi, kendi halinde buzu çizilse dahi o kadar lezzetli oluyor ki tıpkı taze yapmışsınız gibi. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. Börek tarifimiz için toplamda orta boy beş adet patates kullandım sevgili arkadaşlarım. Patateslerin kabuğunu soydum. Böyle küçük küçük doğradım ve aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş dakika kadar, yani patatesler yumuşayana kadar haşladım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi şöyle patatesleri püre haline gelinceye kadar e, eziyorum. Daha sonra içerisine iki adet orta boy kuru soğanı küçük küçük doğradım. Şöyle e, aşağı yukarı çeyrek su bardağı zeytinyağı kullandım. İçerisine bir tatlı kaşığı toz biber ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim sevgili arkadaşlarım. Baharatları damak zevkinize göre daha farklı baharatlar ilave edebilirsiniz. İç harcının mutlaka soğuk olması gerekiyor. Daha sonra şöyle bu tarifimde altı adet yufka kullandım arkadaşlar. Aslında bu tarif için beş adet yufka kullanıyordum normalde ama ben dediğim gibi ara ara çocuğumun beslenmesinde kullanmak için altı adet böreklik yufkanın hepsini hazırladım. Daha sonra şöyle tam görmüş olduğunuz gibi tam ortasından kesiyorum. ikiye katlıyorum. Yine aynı şekilde önce ikiye bölmüştüm. Yine aynı şekilde tam ortasından dörde bölüyorum. Yani yuvarlak bölmektense bu şekilde bölmek çok daha kolay oluyor sevgili arkadaşlarım. Bakın yine üzerine getireceğim. Aynı şekilde ikiye böleceğim. Ee, çok böyle küçük küçük böreklerim olmadı veya çok büyük de olmadı ama dilerseniz biraz daha küçültebilirsiniz. Evet, daha sonra yine kesmiş olduğum böreği de böyle üzerine alacağım. Arasına sos olarak ben yüz yirmi gram margarin erittim. İçerisine bir çay bardağı sıvı, sıvı yağ ilave ettim.
Bakın sevgili arkadaşlarım, şöyle dilmiş olduğum e, böreklik yufkamın birini alıyorum. Çok böyle e, aşırı yağ sürmenize gerek yok. Sadece yağ, e, fırçayı yağ batırın. Yani her tarafına değmesi yeterli. İkinci yufkamı aynı şekilde üzerine kapattım. Şimdi iç harcını yerleştireceğim. İç harcı olarak ben patates kullandım. Patates inanılmaz lezzetli oldu ama e, tabi damak zevkinize göre isterseniz peynir veya kaşar peynir, kıyma gibi e, daha fazla renklendirebilirsiniz böreğinizi veya ıspanaklı da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olur. Daha sonra tıpkı bir e, elmalı pastayı sararız ya, hani birçoğumuz biliriz. O şekilde böreklerimizi sarıyoruz. Tekrardan şöyle yakından göstermek istedim. İkinci böreğimi, ya yani ikinci hamurumu da üzerine alıyorum. Yine aynı şekilde e, üzerine sosunu sürüyorum. Şimdi iç harcımı yerleştiriyorum. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken şey sevgili arkadaşlarım, e, kesinlikle böreği çok fazla e, sıkı sarmayın. Böyle mümkün olduğu kadar gevşek sarın. Çünkü börek piştikten sonra çok güzel bir şekilde kabaracak. E, tıpkı böyle el açması börek gibi olacak. Yani kabardıkça e, çok sıkı sararsanız eğer böreğiniz patlar. Kenarlarından böyle iç harcı akar. Yani görüntüyü de bozmayalım değil mi? E, lezzeti kadar görüntüsü de bizim için önemli. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Ee, ve ben destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi, videolarımı sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Küçük bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçücük bir nokta da bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum. Ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Ayrıca tariflerimin yapılışını ve malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Tariflerimi mümkün olduğu kadar ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum ama e, kanalımda hala çok yeniyim, çok acemiyim. E, hatalarım olursa kusuruma bakmayın lütfen. Yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Mutlaka dönüş yaparım. Desteklerinizden dolayı hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, bir sohbet ederken bütün böreklerimi de e, şeklini vermiş oldum. Şöyle bir orta boy e, borcamın içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Biraz börekler fazlaca oldu ama hiç sıkıntı değil. Böyle sıkı sıkı yerleştirebilirsiniz.
Bu şekilde tam sığdırdım arkadaşlar. Toplamda iki tepsi böreğimiz çıktı. Dediğim gibi ben e, oğlumun beslenmesi için fazlaca hazırladım. Dilerseniz beş yufkadan e, bir tepsi de hazırlayabilirsiniz. Daha sonra üzerine e, bir su bardağı sütü, su bardağı ölçüm e, iki yüz elli milim bu arada. Daha sonra üzerine yine aynı şekilde bir şişe maden suyunu böyle her tarafına değecek şekilde üzerine döktüm. Şöyle bir beş dakika kadar dinlendirdim sevgili arkadaşlarım. Daha sonra şöyle bir çeviriyorum ki üst kısmı kurudu çünkü. Üst kısmına da tamamen böyle hazırlamış olduğum sos değsin diye. Şöyle hepsini çevirdikten sonra yine bir dört beş dakika kadar dinlendireceğim. Aslında tekrardan dinlendirmedim arkadaşlar. Çünkü ben çevirene kadar biraz zaman geçmiş oldu. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime şöyle çok sıkı olmayacak şekilde, yani çok böyle üst üste gelmesin, birazcık mesafeli olsun. Fırın tepsime yerleştirdim. Kalanı ise küçük borcamıma yerleştirdim arkadaşlar. Yani biraz sonra e, kısacık bir fırın çekimi de hazırladım. Aslında bu tarifimde fırın çekimi hazırlamak istemiyordum ama e, bazı arkadaşlarım fırın çekimini çok beğeniyor, çok istiyorlar. Aslında ben de fırın çekimini çok beğeniyorum. Böylece e, ne kadar böreklerimizin, ketenin, poğaçanın her ne yapıyorsak ne kadar böyle içini çekerek piştiğini görmüş oluyoruz. Yüzeyini sürmek için iki adet yumurta sarısı kullandım arkadaşlar. İçerisine hiçbir şey ilave etmenize gerek yok. Bu tarif için tam iki adet yumurta sarısı tam yetti. Daha sonra üzerini ben susam ile süsledim. E, isterseniz çörek otu veya haşhaş ile de süsleyebilirsiniz. Böyle sade bir şekilde de pişirebilirsiniz. Her şekilde görüntüsü çok güzel olacaktır. Sonrasında e, böreğimizi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında ben tam yirmi beş dakika pişirdim arkadaşlar. Pişme süresi fırından fırına değişebilir. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. E, yani dediğim gibi ben tam yirmi beş dakika yüz seksen derecelik fırında yirmi beş dakika pişirdim. Böyle ara ara kontrol edelim. E, böreklerimizin altı üstü böyle güzelce kızarana kadar pişirelim. Evet sevgili arkadaşlarım, böyle kısacık bir fırın çekimi hazırladım. Bu anı kesinlikle görmenizi istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten denemeye değer, görmeye değer, lezzetini tatmaya değer bir tarif. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi benim patatesli böreğim hazır. Gerçekten çok lezzetli. Biraz böyle dinlendikten sonra da bakar mısınız? Yumuşacık bir tarif. Kesinlikle e, çocuklarınızın beslenmesinde kesinlikle bu tarif olmalı. Şöyle iç kıvamını, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Gerçekten harika bir tarif arkadaşlar. İnşallah tarifimi denersiniz ve yorumlarınızı olumlu veya olumsuz yorumlarınızı, düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız.
Evet sevgili arkadaşlarım, bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.